Merhaba, Aktüel Cepte kanalına hoş geldiniz. yirmi sekiz Ocak Salı ve yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü başlayacak olan aktüel ürünleri sizin için tek bir videoda birleştirdik. Şimdi ilk olarak yirmi sekiz Ocak Salı günü başlayacak olan aktüel ürünleri hep beraber kontrol edelim ve ilk ürünümüze başlayalım. İlk ürünümüz Süperfresh'ten yüz seksen gram tavuk dönerli dürüm tost elli beş lira. Tatlı Mola öz süt bol çikolatalı pasta altı yüz gram yüz otuz beş lira. Taksim dana ıslak hamburger ikili elli dokuz buçuk lira. Köfteci Ramiz dana İnegöl köfte beş yüz gram iki yüz on dokuz lira. Banvit piliç döner yedi yüz gram yüz yetmiş dokuz buçuk lira. Keskinoğlu piliç snitzel bir kilogram seksen dokuz lira. Belizi kurabiye hamuru çeşitleri yetmiş dokuz buçuk lira. Pekfood milföy bir kilogram altmış dört buçuk lira. Dana kangal sucuk Aytaç'tan dört yüz gram iki yüz otuz dokuz lira. Yine Aytaç'tan piliç jambon on beş lira. Yine Aytaç'tan piliç jülyen sosis beş yüz gram altmış beş lira. Dana Macar salam otuz iki buçuk lira. Mezet revani çeşitleri beş yüz gram elli dokuz lira. Dimes yüzde yüz elma ve şeftali suyu çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Sek latte bir litre kırk dokuz buçuk lira. Dost yüzde bir nokta iki yağlı ayran iki litre kırk yedi buçuk lira. İçim kefir iki yüz elli milim on dokuz buçuk lira. İçim yüzde sıfır nokta beş yağlı süt bir litre olacak yirmi iki buçuk lira. Yörükoğlu süt çeşitleri yüz seksen milim yedi buçuk lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz elli dokuz buçuk lira. Kaya Çiftliği tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir üç yüz gram seksen dokuz lira. İçim yüzde on sekiz yağlı krema yirmi yedi buçuk lira. Peysan tam yağlı krem peynir üç yüz gram otuz dört buçuk lira. Sek yarım yağlı toz peynir bir buçuk kilogram iki yüz altmış dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogram yüz doksan beş lira. Torku tam yağlı yoğurt üç kilogram yüz on dokuz lira. Peysan tam yağlı tava peyniri altı yüz gram yetmiş dokuz buçuk lira. İçim labne üçlü doksan beş lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilogram yüz doksan dokuz lira. L'Oreal Paris'ten göz ve kağıt yüz bakım maskesi çeşitleri altmış dokuz lira. Nevgen'den beyazlatıcı vücut losyonu ve beyazlatıcı serum çeşitleri yetmiş dokuz buçuk lira. Yine aynı markanın beyazlatıcı yüz bakım kremi yetmiş dört buçuk lira. Kaş şekillendirme seti doksan beş lira. D P şampuan pamuk sütü seksen dokuz lira. Kelebek tutacaklı mini makyaj pufu ve yassı makyaj süngeri çeşitleri kırk beş lira. Jelli göz bandı elli dokuz lira. Erkek çorap çeşitleri yetmiş dokuz buçuk lira. Devobis B B krem ve aydınlatıcı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Lip balm çeşitleri altmış dokuz lira.
Lip gloss çeşitleri yetmiş dokuz lira. Kaş vaksı kırk dokuz lira. Led ışıklı cam küre çeşitleri doksan dokuz lira. Gillette Venus kadın tıraş bıçağı yüz otuz yedi buçuk lira. Peros çamaşır suyu dört kilogram doksan dokuz lira. Pint'ten bulaşık makinesi tableti altmışlı olacak yüz elli dokuz lira. Bingo toz deterjan beyaz ve renkliler için on kilogram üç yüz dokuz lira. Vernel'den çamaşır yumuşatıcısı ikili olacak yüz elli dokuz lira. Bingo'dan soft çamaşır yumuşatıcı çeşitleri yüz yirmi beş lira. Doğa'dan leke çıkarıcı sprey elli iki buçuk. Bulaşık makinesi temizleyici otuz iki buçuk lira olacak. Desto'dan sıvı bulaşık deterjanı otuz iki buçuk lira. Cif'ten kir ve yağ sökücü sprey altmış yedi buçuk lira. Fakir parket ahşap temizleyici otuz dokuz buçuk lira. Domestos'tan yüzey temizleyici altmış beş lira. mister Green mikrofiber temizlik bezi peluş kırk dokuz buçuk lira olacak. iki yüzlü peçete otuz beş lira. doksanlı ıslak havlu yirmi iki buçuk lira. otuz yaprak temizlik bezi kırk dokuz buçuk lira. mister Green bulaşık süngeri ikili olacak on yedi buçuk lira. Giz tül ve çamaşır beyazlatıcı kırk dokuz lira olacak. Ve şimdi yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü gelecek olan aktüel ürünleri de kontrol edelim. Ve ilk ürünümüze başlayalım. İlk ürünümüz Kumtel'den çift kapılı iki yüz dört litre buzdolabı on bin dokuz yüz doksan lira. Yine Kumtel'den otomatik espresso makinesi yanında kahve çekirdeği ile beraber, hediyesiyle beraber on bir bin dokuz yüz elli lira. Yine Kumtel'den deposuz su arıtma cihazı beş bin iki yüz doksan lira. Yine Kumtel'den indüksiyonlu siyah cam ocak altı bin dokuz yüz doksan lira. Toshiba'dan hava temizleyici beş bin dokuz yüz doksan lira. Rolvel'den benzinli jeneratör on bin dokuz yüz doksan lira. Voltme Hako altı yüz taşınabilir güç istasyonu on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira. DeLonghi'den full otomatik kahve makinesi on iki bin dokuz yüz doksan lira. Ve son olarak Fakir'den Smart Buhar kazançlı ütü beş bin yedi yüz doksan lira olacak. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.